Bugünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Mezar taşı, yorganımız kan olsun.
Komutanım, üsse varmak üzereyiz.
Şöyle toz toprak yutmayalı bayağı olmuştu.
Biz bu yoldan döner isek namus bize.
Bağlıyım, kabul, yanlış yaptım. Ama bu adamların elini kolunu sallayarak dolaşması benim kanıma dokundu.
Yastığımız.
Yapmam gereken kendisini de öldürmek.
Bana mermi işler ama yalan işlemez Sare Hanım.
Teşkilat yeni sezonda gümbür gümbür geliyor. Yeni sezon için heyecan dorukta. İzleyiciler gelişmeleri merakla beklerken, yönetmen ekibi güçlendirmek adına yoğun şekilde oyuncu görüşmeleri yürütüyor. Kulislerde dolaşan iddialara göre, usta oyuncu Oktay Kaynarca'nın diziye katılma ihtimali oldukça yüksek. Eğer bu gerçekleşirse, diziye büyük bir enerji katacağı kesin. Peki sizce Oktay Kaynarca dizide hangi rolde olmalı? Yorumlarınızı mutlaka bizimle paylaşın. O arada, bazı seyircilerimizin düşündüğünün aksine, Altay karakteri yeni sezonda da ekranlarda olacak. Altay'ın ayrılacağı yönündeki söylentiler gerçeği yansıtmıyor. Öte yandan, Akif Başkan'ın ise diziden ayrılabileceği konuşuluyor. Ancak bu henüz netlik kazanmış değil ve resmi bir açıklama bekleniyor. Yeni sezonda bizleri hangi sürprizler, yüzleşmeler ve yeni karakterler bekliyor, hep birlikte göreceğiz.